Hepinize selam arkadaşlar.
Ben Vanessa ve yanımda da
Toca Life Angel var.
Evet ve bu videomuzda bir maskeli balodayız ve çok güzel bir maskeli balo burası.
Evet arkadaşlar ve burada resmen tamamen
Herkes kostümlü. Yani kimseyi tanıyamıyoruz.
evet. Ve ama bence biz çok tanındık yani.
Neyse bir şey olmaz ve buranın bir özelliği de var. Buradaki tüm elektrikler 3 tane taşla çalışıyor. Ve biz taşların nerede olduğunu bilmiyoruz. Ama
Yani gerçekten neredeler bilmiyoruz ama buranın güvenliği çok iyi olduğu için buraya hiçbir hırsız gelmez diye umuyoruz.
evet ve zaten gelecekleri de listeye yazdırdık. Neyse hadi içeri gidelim.
Ay.
Duydun mu?
Neyi duydun mu?
Çok değerli taşlar varmış.
Ne, gerçekten mi? Hadi gel.
Onları bulalım. Ama bizi kimse tanıyamaz bu kostümlerle.
Evet.
Hırsız olduğumuz hiç de belli değil.
Kardeşim Michael.
<laughs>
<laughs> Ne pis pis sırıtıyorlar bunlar.
Bir sorun mu var? Yok.
Yo. Öğrendin mi?
Yok, bir şey yok herhalde. Boş ver ya. Merhaba.
Yediğim en güzel kurabiyeydi.
Mısır ister misiniz?
Tabii ki istemeyiz.
Tabii. Ha?
Çünkü biz hazine bulacağız.
Ben isterim.
Ya gel şuraya, gel gel.
Teşekkürler.
Obur.
Ama çok lezzetli. Ne yapayım?
Gel şuraya. Bırak şunu da. Gel.
Bir tane daha var mı? Tabii ki var.
Zaman kaybettiriyorsun obur.
Neyse. Teşekkürler. Marshmallow. Yum, yum, yum.
Gel şuraya ya.
Ama
Ya yeter. Gel şuraya dedim.
ne yapayım? Çok lezzetli.
Şimdi kıyafetleri giysek mi acaba? Bence bunlar iyi mi?
İyi. Ama dur, şu vampir şeyini giymek istiyorum.
Ya giyemezsin işte, seni tanırlar.
Hayır, giyeceğim, bana ne?
Ya kafandan düşerse bunları sabitledik hadi.
Bunların üstüne giyeceğim. Ya. Yaşasın.
Bu ne, bu ne? Bunu ya biri çekerse merak etme.
Böyle olacak. <laughs>
Bunu çekerse bu düşecek, daha sonra bundan sonra da bu düşecek.
Ya öyle bir şey olmaz ama çok güzel. Bu da ne?
Bu da ne?
Vampir kostümü.
Şundan bahsediyorum. Ya üzerine çıkacağım. Üzerine çıkacağım. Şunu almak istiyorum. <laughs>
Ah. Aa.
Ah, merhaba, vampir kostümünü mü giymek istediniz? Evet ya, çok güzelmiş kostümler. Teşekkürler. Partimizden daha fazla eğlence almak istiyorsanız içeride dans ediyoruz. Ah, hadi gidelim dans edelim.
Buraya gel.
Bu parti çok eğlenceli.
Bak bak bakın. Robotlar. Robotlar. Kanka beni de bekle. Bitti yemeğim. Bir tane meyve suyu alabilir miyim? Asitli meyve suyu. Aa, ne oluyor ya? Ben de tadına bakayım. Ay seni çok seviyorum ya. Hep yanımdasın. Aa. Ne oluyor be? Allah Allah. Ha ha ha.
Neyse biraz dans edelim. Sıkıldım DJ'likten.
Müziği kim yapacak o zaman?
Beyefendi size maaş veriyoruz. Of ya.
Gel buraya obur, gel buraya.
Benim bir gitmem lazım ama ben neredeyim?
Lütfen kostümümle oynanmayın. Hoşlanmıyorum. Obur.
Sen de bir ses duydun mu? Şurada bir şey var galiba.
Al şunu ve sakla.
Nereye saklayayım?
Hadi gel bir bakalım. Aynen bakalım.
<laughs>
Lütfen dans etme salonunda dans ediniz beyefendi. Ha bir de maskemi çıkarıyor terbiyesiz.
Ben burada dans etmek istiyorum.
Ay. Ay git çocuğu. Her neyse biz gidelim. Siz niye acayip çok benziyorsunuz?
Çünkü kardeşiz. Tamam mı? Kardeşiz yani. Bu kötü bir şey mi? Tamam mı? Kardeşiz.
Ne yapıyorsunuz? Tak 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 tak. Şu suyu kafana at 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 at.
Oh, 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 oh.
Tamam. Terlemeyeceksin.
Tövbe estağfurullah.
Terlemeyeceksin. Seni döverim terlersen. Şimdi şunu alıp gidiyoruz. Gel. Biz dans etme salonunda toplamalıyız.
<gasps> Bir fikrim.
<gasps> Senin o obur fikirlerin, yemek fikirlerin.
Bu. O da nereden çıktı?
O da nereden çıktı?
Şey, ben her zaman yanımda bomba taşırım.
Ya patlatırsan kendini?
Ya boş ver, hadi şimdi içeri gidip bunu patlatacağız.
Ya ne yapıyorsun ya?
Işıklardan gözükmüyorum.
<gasps> Du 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 du. Ya sen bir çekilsene ya. Hep kanka biz burada istenmiyor muyuz?
Burası bizim partimiz.
Sizin partiniz derken herkesin partisi. Lütfen kabalık etmeyin.
Ya buranın patronu biziz.
At!
Aa, ne oluyor?
Allah, bu nereden çıktı?
Aa! Ne oluyor? Ne oluyor?
Acilen gel. Ya beni bekle.
Ne oluyor burada?
Ah!
Herkes içeri gitsin.
Aa!
Herkes içeri.
Bana bir şey...
Durdurun müzikleri.
Hayır. Annemi istiyorum. Yardım edin.
Herkes içeri çabuk.
Vanessa, elimi yaktım.
İyi misin?
Çok acıyor.
Ağlama.
Bu parti değil mi? Bir kabusa dönüştü.
Ağlama.
Elim acıyor.
Ağlama bak.
Vanessa, sence bu bir partiye benzedi mi?
Bilmiyorum ama güvenliklerin dediği gibi hadi içeri gidelim. Her yerde ayrılmış zaten.
Tamam. Ya burada hırsız girmişse?
Kanka saçmalama. Buraya sadece davetle geliniyor.
Sahte ad kullanmış olabilirler.
Hadi gel.
Tamam. Siz de geçin. Gel biz de gidelim.
Biz de gidelim.
Ne?
Müzikleri durdurun.
Tamam. Aa, özür dilerim, müzikleri. Tak şunu tak. Tamam, durdurduk.
Ben tuvalete gideceğim.
Ay, ben gideceğim ilk önce.
Tuvalet yok ki. Neyse.
Benim daha çok tuvaletim geldi. Altıma yapabilirim hemen. Gel.
Çabuk içeri hadi.
Biz tuvalete gideceğiz. Çok tuvalet.
Tamam çabuk gelin.
Gel, gel, gel. Bu planın harika. İlk defa seni kutluyorum. Tamam, şunları çıkarabilirim. Yok, biri gelirse bizi öldürür. Hadi bunları alıp gidelim.
Bir saniye, tuvalet yok ki.
Gel, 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 gel.
Durun!
Hayır, kimliğim.
Masken! Kimliğin açıklandı. Kaçma! Gel buraya.
Ah, hayır.
Karakola gidiyoruz.
Bu plan iğrenç bir plandı.
Bırakın elmasları.
Tuvalet planı nedir ya?
Gelin. Buralar. Yaptıklarından çok pişman olan Michael ve Amy o günden sonra her günlerini ağlayarak geçirdiler. Yaptıklarından çok pişman olsalar bile artık çok geçti.